Türkiye'de bu tatlıdan yapan yok mu demiştim. Furkan yapmış. Koş deniyorum. Gerçekten de yapılmış ama ben gelene kadar yarısını yemişler. Çarkıfelek meyveli tatlı varmış, bundan alacağım. Toplam altı yüz otuz T L tutuz, aşağıda abone olun. Ben de koşarak eve gidiyorum. Geldim, Allah Allah. Meraklar içerisindeyim. Kendim de yapabilirdim aslında ama daha iyi yapanın elinden yemek daha çok hoşuma giderdi. Anam, çarkıfelek tatlısına bak. Mehmet Ali Erbil'e dönmüş lan, tüh. Bu dedi ki çok acayip bir şey çarkıfelek meyveli. Hemen deniyorum. Oy, böğürtlen var içinde. Gerçekten çok iyiymiş. Ama bu buna konur mu ya? Salata kabına koymuşsunuz. Gelelim konumuza. Şöyle içi full Antep fıstığı abi. Ama şöyle gömelim. Çok iyi. Kıtırtısı on numara. İçindeki Antep fıstığı oranı güzel. Sadece şimdi dışı açık ya bunun. Dolapta kaldığı için bir tık köşeleri kurumuş. Ama içi on numara olmuş. Normalde böyle bir şey satmıyordu bildiğim kadarıyla. Ben söyleyince yapmış. on numara da olmuş. Çarkıfelek meyveli çok iyi ama benim favorim tabii ki de Dubai çikolatalı pasta.